Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ardışık sayılardan. Burada dikkat et notu var, ona bakalım. Numaralandırma sorularında kaç rakam kullanılmıştır, kitap kaç sayfadır veya sayı kaç basamaklıdır sorularında. Mesela x sayfa sayısı, yani sayının son basamağını göstermek üzere. İşte diyor ki bana 25 sayfalık bir kitapta diyor. Burada x 25 oluyor. Eğer x 3 basamaklı ise rakam sayısını, kullanılan rakam sayısını bulmak için x'i 3 ile çarpıyoruz ve ondan 108 çıkartıyoruz. Eğer x 2 basamaklı ise x'i 2 ile çarpıp 9 çıkartıyoruz. Bu bir formül. Ama biz sorularımız, yani bu formülleri aklımızda tutamayabiliriz. O yüzden sorularımızı hem formülle hem de formülsüz çözeceğiz. İnşallah. Bir tane daha dikkat et butonu var. Neymiş bu? Kullanılan rakam sayısı eğer 189'dan büyük ise kitabın son sayfa sayısı sayının yani son basamağı 3 basamaklıdır. Bana soruda diyor ki mesela kullanılan rakam sayısı işte 213. Öyleyse diyor kitabın sayfası, kitap kaç sayfalıktır diyor diye bir soru var diyelim ki. Ben zaten bu formülden onu bulabilirim veya formülsüz de bulabilirim. Formülsüz biraz daha uzun sürer. Ama kitabın son sayfa sayısı kullanılan rakam sayısı 189'dan büyük olduğu için 3 basamaklı olduğunu bilirim. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Mesela 1'den 9'a kadar 9 rakam kullanılıyor ya. 10'dan 99'a kadar kaç rakam kullanılıyor peki? 99'dan 10 çıktı 89. Yani son terim, burada kaç terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim 89 artı 1 90. 90 tane terim var 10 ile 99 arasında. Peki kaç rakam kullanılmış? 90 çarpı 2 ne? 180. Yani 1'den 99'a kadar 180 ile 9'u toplarsak 189 rakam ediyor değil mi? Ondan sonraki numara ne oluyor? Burada 99'a kadar da 100, 101 diye gidiyor değil mi? Yani sonra 3 basamaklı rakam sayılar başlıyor ondan sonra. Bu notta onu anlatmak istemiş arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçelim. Ben bunun için bir kağıt çıkartayım soruyu çözmek için. Ne diyor? Birden başlayarak numaralandırılan 178 sayfalık bir kitapta kaç rakam kullanılmıştır? Bunu öncelikle bir formülden çözelim. Bana diyor ki 178 sayfalık bir kitap diyor. Öyleyse benim x'im 178. Yani kitabın bulunduğu son sayfa sayısını vermiş bana 178. Bu kitapta kaç rakam kullanılmıştır diyor. Rakam sayısını bulmak için ne yapıyorduk? Eğer bu 3 basamaklı ise 3 ile çarpıyoruz 178'i ve bundan 108 çıkartıyoruz. 2 basamaklı ise ne yapıyorduk? 2 ile çarpıp 9 çıkartacaktık. 178'i Hemen çarpalım. 178'i 3 ile çarpacağız değil mi? Kaç çıkar? 178 çarpı 3 elde var 2, 534 çıkar. 534'ten 108 çıkarttığımızda ise sonucumuz 426 çıkar. Bunu formülle yapmış olduk. Bir de bunu formülsüz, formül aklımıza gelmedi. Nasıl yaparız ona bakalım. Şimdi 1'den 9'a kadar numaralandırdığımızda 9 rakam. 10'dan 99'a kadar 99'a kadar olan kısımda terim sayısını bulalım. 99 eksi 10, 89 artı 1, yani son terim eksi ilk terim artı 1 formülünden 90 tane terim sayısı çarpı 2 180. 178'e kadarmış. 100'den 178'e kadar kaç tane terim sayısı var bakalım. Son terim eksi ilk terim 78 artı 1 79. 79'da bu sefer kaçı çarpacağız? Kaç rakam kullanılmış? 3 basamaklıları geçtiğimiz için 3'er 3'er oluyor. Çarpı 3 diyoruz. Bu sefer de 237 çıkıyor. Toplama işlemimizi yapalım artık. 237 ile 180'i toplayacağız. Artı 9'u toplayacağız. Kaç ediyor o da? 426. Evet. Şöyle bir şey, hani formülü ezberlemek istemiyorsak şöyle bir şey aklımıza tutabiliriz. 1'den 99'a kadar olan kullanılan rakam sayısı o 189 değil mi? Ondan sonra 100'den kaça kadar demiş bize, geri kalanını hesaplar 189 ekleriz. O şekilde de bir pratiklik oluşturabiliriz kendimizce. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bir oteldeki odalar birden başlayarak numaralandırılıyor. Bu numaralandırma işlemi için 279 rakam kullanıldığına göre bu oteldeki oda sayısı kaçtır? Bana rakam sayısını vermiş. Formülümden bulmaya çalışayım. Şimdi rakam sayısı eşittir. Şimdi rakam sayısı 279. Neydi? Rakam sayısı eğer 189'dan büyükse 3 basamaklı demektir. Olduğuna göre bu da 3 basamaklı bir 3 basamaklı oda sayım olacak. Oda sayım x eksi 108. Buradan bulmaya çalışalım bakalım olacak mı? 108'i karşıya attığımda toplayalım. 9 artı 8 17, elde var 1, 7 artı 1 8, 2 artı 1 387 eşittir 3x. 387'yi 3'e böldüğümüzde ise sonucumuz 129 çıkar. Demek ki 129 oda varmış. Cevap A seçeneği. Ama biz ola ki formülü unuttuk. Nasıl yaparız ona bakalım.
Şimdi ne diyor? Bir oteldeki odalar birden başlayarak numaralandırılıyor. Şöyle hani soru kafamda otursun diye şöyle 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 yazıyorum bir. Bu numaralandırma işleminde 279 rakam kullanıldığına göre bu oteldeki oda sayısı. Şimdi 279 rakam kullanılmış. Şöyle alayım, şuraya alalım bir dakika. Şöyle yapayım. 279 rakam kullanılmış. Ben şey biliyorum. Birden 99'a kadar olan 189 rakam kullanıldığını biliyorum. Hani diğer sorumuzda yapmıştık ya şöyle. Burası da 180, burada 9, 189. 279 rakam kullanılmışsa bir bundan çıkartalım bakalım geriye kaç rakam. Ya 99 oda olsaydı eğer 189 rakam kullanılmıştı. 279 rakam kullanılmış. Çıkartalım şundan. 9'dan 9 çıktı 0. 17'den 8 çıkarsa 9. Buradan 1 almıştık. Geriye kaldı. Kullanmamız gereken 90 rakam kaldı. Şimdi burada 100'den başlıyoruz. X'e kadar gidecek. Tamam, afiyet olsun. X'e kadar gidecek ve burada 90 rakam kullanmamız gerekiyor. Ne yapıyorduk biz? Son terim eksi ilk terim ortak farkı artı 1, 1 bölü 1 zaten artı 1 yapıyorduk. Tabi bu ifade 3 basamaklı olduğu için ne yapıyorduk? 3 ile çarpıyorduk değil mi? Bu neye eşitmiş? 90'a eşitmiş. Ben bunu 90'ı böldüm buraya. Burada 30 kaldı. Artı 1'i buraya attım. 29 kaldı. X eksi 129 oldu. 100'ü buraya attım. X 129 oldu. Evet, formülsüz de bu şekilde bulmuş olduk 129'u. Şimdi diğer sorumuza geçelim. 1'den 37'ye kadar bütün sayılar yan yana yazılarak böyle bir sayı elde ediliyor. Buna göre bu sayı kaç basamaklıdır? Sayımızın kaç basamaklı olduğunu soruyor. 1'den 37'ye kadar yazılmış. Şimdi 1'den 9'a kadar yazılsaydı oradan bir 9 tane rakam kullanılmış oluyordu. 10'dan 37'ye kadar kaç rakam kullanılmış ona bakalım. Son terim eksi ilk terim 27 artı 1 28. Bu iki basamaklı 28 çarpı 2 56. 56 burada 9 da burada vardı. 9 artı 6 15, elde var 1 65. Cevap Denizli, doğru. Bir dikkat et var, bakalım neymiş. 1 ile 99 arasında 0 hariç her rakam 20 kez kullanılır.
Sıfır hariç her rakam 20 kez kullanılır. Yani diyor ki bana 1, 1'den 20 tane 1, 1, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 düşünelim. Hani biraz mantığımız otursun diye uğraşıyorum. Mesela bir kaç tane kullanılır bir ona bakalım. Bir 1'de, bir 10'da, bir 11'de diye gidiyor, gidiyor, gidiyor. 11 işte 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, tamam 21, geriye kaldıklar 31, 41, 51, 61, 71, 81, 91. Kaç rakam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, 20 gerçekten de. Yani 1 ile 99 arasında 0 hariç, 0'ı saymazsak her rakam 20'şer kez kullanılıyor. Bu da aklımızın bir köşesinde dursun. Yani bu kurultayda daha önce görmediğim notları görüyorum. Şöyle bir kalemimi çıkartacağım. Renkli olanı. Buraya da bir yıldız atmak istiyorum. Daha önce görmediğim formüllere vesairelere yıldız atıyorum genelde. Şimdi şuna bakalım. Birden başlayarak numaralandırılan bir kitapta 5 rakamı 23 kez kullanıldığına göre bu kitap en az kaç sayfadır? Bu formül, bu dikkat etti vermesinin sebebi şu tip sorularda bize kolaylık sağlaması için. Biz bunu baz alarak bakalım bir yapalım. Daha sonra diyelim ki o dikkat eti hatırlamıyoruz. Nasıl yapabiliriz diye düşünürüz birlikte. Bakalım. Birden başlayarak numaralandırmış bir kitapta 5 rakamı 23 kez kullanılmış. Eğer 20 kez kullanılsaydı ben bu kitap en az kaç sayfadır diyor. 20 kez kullanılsaydı 99'a kadar olan 99 sayfa olsaydı 20 kez kullanılmış olacaktı. Ama 23 kez kullanılıyormuş 5 rakamı, değil mi? En az diyor bir de bana. Şimdi 99'dan sonra ne gelir? 100, 101, 102, 103, 104, 105. Burada bir kere daha kullanılıyor. 21 oldu ama 23 kez kullanılmak zorunda. 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115. 22 oldu. 22 kez kullanılmış oldu. Son bir tane daha bulacağım. 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125. 23 kez kullanılmış oldu. Yani cevabımız A seçeneği doğru. Şimdi diyelim ki biz bunu bilmiyoruz. Hani 1 ile 90 bunu unuttuk. Kaç tane kullanılır unuttuk. Hemen bunu hani nasıl yaparız? Şöyle bir yapalım.
5 ile başlayalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 gidiyor. 5, 15, işte 25, 35, 45, 55, 50, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 65, 75, 85, 95, 105, 115, 125. Kaç tane 5 rakamı kullanmış olduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Buradan da 125 şeyine ulaşmış olduk. Ama bize sorularda kolaylık sağlaması için 1 ile 99 arasında 0 hariç her rakam 20 kez kullanıldığı bilgisi güzel bir bilgi. Onun dışında ardışık sayılarımız bitti. Geriye diğer sayfamıza baktığımızda burada bir not alma köşesi var. Not alınız diye. O yıldızları not alabiliriz. O yıldızlar neler? Şöyle bir bakalım isterseniz birlikte. Hani benim daha önce görmediğim ardışık sayılarda yıldız attığım kısımlar o varmış birkaç tane, bakalım. Nelermiş onlar. Bu sayfada yıldız yok. Bu sayfada yıldız yok. Evet, burada var yıldız. Şurada bir yıldızımız var. Bu neymiş? Belli bir sayıda verilen ardışık sayıların son terimdeki sabit sayıyı bulmak için ne yapıyoruz? Terim sayısından 1 çıkartıyoruz. Artış miktarı ile çarpıyoruz ve bu x, yani ilk sayıyla da topluyoruz. Böyle bir yıldızımız var. Gerçekten bu daha önce bilmediğim formüller kafamı çok dolduruyor. Belli bir miktarda böyle bir formül var işte. Bakalım birden başlıyor. Mesela ilk sayı ne yapıyormuşuz? Şimdi biraz mantığını anlamaya çalışmak istiyorum. O şekilde hani belki aklımda daha çok kalır. Mesela öncelikle artış miktarıyla bu son terimini bulmak için artış miktarıyla çarpacağız. Artı terim sayısını buluyorum. 1 çıkartıyorum. Terim sayısını bulduktan sonra kaç terim var? 20 terim var. Ondan 1 çıkartıyorum. Çarpı diyorum artış miktarı bu son terimi bulmak için ve artı bu x sayısı. İlk baştaki sayı. Böyle bir formül. İşte daha sonra da şu yıldız attığımız işte şu formüle yıldız atmışım. Başka da bir şey yıldız yok. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ardışık sayılarımız da bitmiş bulunmaktadır. Bir dahaki videomuzda diğer sayfamıza geçeceğiz ve burada da ikinci ünite konu testimiz var. Bunu çözeceğiz birlikte. Eğer bu şekilde kitap bitirmemi istiyorsanız kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ben de bu şekilde beraber birçok kitap bitiririz inşallah. Bununla ilk başlangıcımızı yaptık. Görüşmek üzere.